Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle konuşmak istediğim konu fedakarlık. Fedakarlık üzerine kısa birkaç şey söylemek istiyorum. Ee, bu işte başarılı olan herkesin yaptığı fedakarlıklar, e, çektiği zorluklar öyle söyleyeyim. E, akıttığı ter, döktüğü gözyaşı herkesin bildiği, hikayelerle, hikayelerle duyduğu ve kanıtlanmış olan olması gereken şeyler ve fedakarlık yapmamız gerektiğini hepimiz biliyoruz ve birçoğumuz da kendimizce fedakarlıklar yapıyoruz. E, kimimiz kişisel anlamda fedakarlıklar yapıyoruz, kimimiz maddi anlamda fedakarlıklar yapıyoruz, kimimiz, kimimiz zaman anlamında fedakarlıklar yapıyoruz ve hayatımıza bu işi adapte etmeye çalışıyoruz. Ve yaptığımız fedakarlıklar sonrasında e, elde ettiğimiz sonuçlara göre de durumumuz ortaya çıkıyor. Her ne olursa olsun, herhangi konuda olursa olsun yaptığımız fedakarlıklar sonucunda elde ettiğimiz e, şeyler istediğimiz gibi olmazsa ben daha ne yapayım? İşte bu işte fedakarlıklarımı yapıyorum ama istediğim şey olmuyor. Veya işte kendimizi negatife odaklayabiliyoruz. Bu noktada e, sizlere söylemek istediğim, dikkatinizi çekmek istediğim konu şu. Fedakarlık yapmak yeterli bir şey değil arkadaşlar. Çünkü e, tam buna uyan bir örnek vermek gerekirse bir anneyi düşünün. Anne dokuz ay e, yavrusunu karnına taşıyor. Onun çilesini çekiyor. Onu doğururken birçok insanın katlanmayacağı, biz erkeklerin katlanamayacağı bir acıya katlanıyor. Ve bir fedakarlık sonucunda yavrusunu dünyaya getiriyor. Şimdi hepinize, bu videoyu izleyen herkesin şunu düşünmesini istiyorum. Hepimizin, herhangi birimizin annesi onu doğurduktan sonra bir yere de terk etmiş olsaydı, bir yere bırakmış olsaydı, hepimiz annemizi sevebilir miydik şu anki sevdiğimiz gibi? Ben açık konuşayım, sevemezdim. Hatta nefret bile edebilirdim. Çünkü beni anne sevgisinden mahrum bırakacaktı. Onun için bir başarı için fedakarlık yeterli değil arkadaşlar. Yaptığımız fedakarlığın büyüklüğünde bir çalışma sergilememiz gerekiyor ki istediğimiz, bizi mutlu eden başarıyı ya da sonucu elde edelim. Fedakarlık yeterli değil. Bugün hepimiz anne, hepimiz annemizi çok seviyoruz veya bizi yetiştiren kişileri çok seviyoruz. Bunun sebebi bizi fedakarlık yapıp dünyaya getirdikten sonra bizimle ilgilenmeleri, bu yaşa getirmeleri, bizimle bir şey paylaşmaları. Yani asıl iş ondan sonra başlıyor. Sizlerin de bunu fark etmenizi istiyorum ve fedakarlık yapıp başarılı olmayı beklemeyin. Yaptığınız fedakarlıkların sonucunda bir başarı bekliyorsanız fedakarlığın büyüklüğünde bir çalışma gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bunu yaptığınız zaman işte o zaman gerçek başarı geliyor. O zaman sizi tatmin edici sonuçlar elde edebiliyorsunuz. E, fedakarlık konusunda hani ben çok fedakarlık yapıyorum ama istediğim şey olmuyor diyen arkadaşlar için bu videoyu hazırladım. Çünkü birçok seminere, kampa, Etkinliklere, toplantılara belki cebimizdeki son parayla katılıyoruz ve istediğimiz sonucu elde etmediğimiz zaman çok fazla negatife düşebiliyoruz. Arkadaşlar o durumlarda ben de yaşadım. Birçok bu işte başarılı kişiler de son parasıyla bir kampa katıldığı olmuştur. Ben de bunu çok yaşadım. Ve inanın bana, size tüm samimiyetimle söylüyorum. O fedakarlığı yaptıktan sonra o fedakarlığın büyüklüğünde bir çalışma göstermemiş olsaydık hiç kimse şu anda bu konumda olmazdı başarılı insanlardan. Sizlerin de bunu fark etmesini istedim, bu kısa, istediğim için bu kısa videoyu hazırladım. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.